Merhaba, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü sohbetimizin konusu bir kitap. Kitabın ismi Çocuk, Köstebek, Tilki ve At. Bu kitabın aynı zamanda animasyonu da var. Bizim Telegram grubumuzda da yüklü. Dilerseniz gelip izleyebilirsiniz. Aynı zamanda bu kitabı okumak istedim. Kitabı okuduktan sonra da birazcık yorumlayacağım. Ön sözünden başlayalım dilerseniz. Merhaba, baştan başladınız. Çok etkileyici. Ben genellikle ortadan başlarım ve ön sözleri hiç okumam. Bir kitap yapmış olmam şaşırtıcı. Çünkü kitap okuma konusunda iyi değilim. İşin doğrusu hep resim olsun istiyorum kitaplarda. Birer ada gibiler, sözcüklerin denizinde onlara sığınabiliriz. Bu kitap herkes için yediden yetmişe, bazen kendimizi her ikisi gibi de hissedebiliriz. Bu yüzden dilediğiniz yerden kitaba başlayabilirsiniz. İstiyorsanız ortasından başlayın, sayfasına yazı yazın, köşelerini kıvırın, okunduğu anlaşılsın. Çizimler çoğunlukla bir çocuğun köstebeği, bir tilkiyi ve bir atı konu alıyor. Onlarla ilgili birkaç şey anlatacağım size. Ama eminim benim görmediğim şeyleri göreceksiniz burada. Bu yüzden hızlı geçiyorum. Köstebek ilk ortaya çıktığında çocuk yalnızlık çekiyor. Vahşi doğaya bakarak birlikte zaman geçiriyorlar. Bence vahşi doğa biraz hayat gibi. Bazen korkutucu olabiliyor ama güzel. Dolaşırken tilkiyle karşılaşıyorlar. Eğer bir köstebekseniz bir tilkiyle karşılaşmak sizin için asla kolay olmayacaktır. Çocuğun kafasından bir sürü soru var. Köstebekse durmadan pasta istiyor. Tilki genellikle sessiz. Hayat onu incittiği için temkinli. At hepsinin karşılaştığı en büyük, aynı zamanda en yumuşak huylu şey. Bizim gibi onlar da birbirinden farklı, hepsinin kendisine özgü zayıflıkları var. Kendimi dördünde de görebiliyorum. Belki siz de göreceksiniz. Maceraları baharda bir an kar yağarak, öbür an güneşin çıktığı zamanda geçiyor. Hayat da biraz böyle değil mi? Bir anda değişebiliyor. Umarım bu kitap sizi belki de daha cesurca yaşamaya, kendimize ve başkalarına daha iyi davranmaya yönlendirir. İhtiyacınız olduğunda da yardım istemeye cesaretlendirir. Her zaman cesaret isteyen bir şeydir bu. Kitabı yaparken hep şunu düşündüm. Ben kimim ki böyle bir işe kalkışıyorum? Ama kitapta atın da dediği gibi aslında herkes el yordamıyla ilerliyor. Bu yüzden ben derim ki kanatlarınızı açın ve hayallerinizin peşinden gidin. Bu kitap benim hayallerimden biri. Umarım beğenirsiniz. Çok sevgiler. Teşekkür ederim Charlie. Kitabımız başlar. Çocuk merhaba der köstebeğe. Merhaba. Çok küçüğüm ben dedi köstebek. Evet dedi çocuk. Ama çok büyük bir fark yaratıyorsun küçük olarak.
Büyüdüğünde ne olmak istiyorsun der köstebek. İyi kalpli dedi çocuk. Başarı ne sence diye sordu çocuk. Sevmek dedi köstebek. Köstebek bir pasta görür. Aa, merhaba. Çok sevdiğin bir söz var mı diye sordu çocuk. Evet dedi köstebek. Neymiş? Başta başaramazsan biraz daha pasta ye. Anladım, işe yarıyor. İşe yarıyor mu peki her seferinde diye sorar çocuk. Sadece ufak bir lokma aldığında sana nefis bir pasta olduğunu anlatır dedi köstebek. Çocuk, sana bir nefis pasta getirdim dedi köstebeğe. Öyle mi? Evet. Nerede? Yedim dedi. Ya ama getirdim. Bir tane daha getirdim. Öyle mi? O nerede? Ona da aynı şey oldu galiba der. Çocuk sorar. Sence en büyük zaman kaybı nedir? Kendini başkalarıyla karşılaştırmak dedi köstebek. Acaba öğrendiklerini unutma okulu diye bir şey var mı? Tanıdığım yaşlı köstebeklerin çoğu, keşke korkularımızı daha az dinleseydik, hayallerimize daha çok kulak verseydik diyor. Ve bakarlar ileriye, şu ilerisine. Vahşi doğa dedi köstebek ama seni korkutmasın. Daha az korkarsak nasıl olurduk bir düşünsene. Akşam olur, bir ağaçta otururlar. Bir tilki ipe bağlanmış olur. Çocuk ve köstebek tilkiyi ipe bağlanmış şekilde görürler. Ve çocuk korkar. Ben korkmuyorum der köstebek. Ve tilki cevap verir köstebeğe. Kazığa bağlı olmasaydım seni öldürürdüm der tilki. Ama köstebek cevap verir. O kazıktan kurtulamazsan öleceksin dedi köstebek. Sonra minik dişleriyle teli kemirdi. Sonra köstebek çocuğa döndü. Sahip olduğumuz en büyük özgürlüklerden biri olaylara nasıl tepki verdiğimizdir. Sonra tilkiyi kurtarıp tilki gitti. Anda nasıl yaşayacağını öğrendim, dedi köstebek. Nasıl diye sordu çocuk. Sessiz bir yer buluyorum, gözlerimi kapatıyorum ve nefes alıyorum. Çok iyi, sonra. Sonra odaklanıyorum. Neye odaklanıyorsun? Pastaya dedi köstebek. Çok tuhaf değil mi? Sadece dışımızı görebiliyoruz. Oysa her şey içimizde oluyor. Suda geçerken, taşın üstüne basarken dikkat et de düşme dedi ve köstebek o suyun içine düştü ve yuvarlandı. Yuvarlanırken çocuk köstebeğin peşinden koştu ama tilki de gördü köstebeği. Suyun içerisinde yuvarlanarak akışta kapıldığını ama gitti kurtardı. Tilki köstebeği, tıpkı köstebeğin tilkiyi kurtardığı gibi.
Sonra korkmamamız gereken o kadar çok güzellik var ki dediler tilkiye bakarak. Oysa ki köstebek ilk tilkiyi gördüğünde korkmuştu ama korkusuna rağmen onu kurtarmıştı. Sonra üçü birden yol aldılar. Çocuk, köstebek ve tilki. Kendine iyi davranmak yapabileceğin en büyük iyiliklerden biri dedi köstebek. İyilik görmek için bekliyoruz çoğu zaman. Oysa kendine iyi davranmaya hemen başlayabilirsin dedi köstebek. Ve çocuk cevap verir. Genellikle en zor kendini affediyor insan. Bazen kaybolmuş gibi hissediyorum diye belirtti sonrasında. Köstebek ben de dedi ama biz seni seviyoruz. Sevgi insana yuvasını buldurur. Bence herkes yuvasına dönmeye çalışıyor, o kadar dedi köstebek. Sonra yürürken üçü bir atla karşılaştılar. Ve at merhaba dedi köstebeğe, çocuğa ve tilkiye merhaba. Arkadaşlarınlayken hiçbir şey yapmasan bile hiçbir şey yapmamış gibi olmuyorsun değil mi diye sordu çocuk ata, tilkiye ve köstebeğe. Doğru dedi köstebek. Sonra beraber eğlendiler atın üstünde. Koştular ama koşarken atın üstünde düştü çocuk. At, düştün dedi ama seni yakaladım. Herkes bir parça korkar dedi at. Ama beraberken daha az korkuyoruz. Gözyaşlarının bir nedeni vardır. Sana güç verir, zayıflık vermez diye belirtti. Söylediğin en cesurca şey neydi diye sordu çocuk. Yardım et dedi at. En güçlü olduğun zaman ne zamandı diye sordu çocuk. Zayıflığımı göstermeye cesaret ettiğim zaman. Yardım istemek, pes etmek demek değildir dedi at. Pes etmeyi reddetmektir dedi. Hepimiz ne kadar sıradan olduğunuzu anlayacaksınız diye endişeleniyorum bazen dedi çocuk. Sevilmek için olağanüstü olmamız gerekmez diye belirtti köstebek. Devam edebilmek için hepimizin bir nedene ihtiyacı var dedi at. Seninkisi ne? Siz üçünüz dedi tilki. Üçünüz için devam ediyorum. Yuvama dönmek istiyorum dedi çocuk. Pasta diye belirtti köstebek. Pastadan daha iyi bir şey keşfettim. Hayır etmedin dedi çocuk. Ettim diye yanıtladı köstebek. Neymiş? Sarılmak. Etkisi daha uzun sürüyor pastadan. Sonra birbirlerine sarıldılar. İyi kalpliğin üstüne yok dedi at. Her şeyin ötesinde durur sessizce bazen. Bazen dedi at. Bazen ne diye sordu çocuk. Bazen kalkıp devam etmek bile cesurca ve muhteşem.
Nasıl böyle sakin ve mükemmel görünebiliyorsun diye sordu çocuk. Altta deli gibi ayak çırpıyorlar dedi at. En büyük yanılgı dedi köstebek. Hayatın mükemmel olması gerektiği en büyük yanılgıdır. Hayat mükemmel olmak zorunda değildir. Ay bu mu diye sordu çocuk. Çay fincanının lekesi dedi köstebek. Ve çayın olduğu yerde ne olur? Tabii ki pasta. Merak et. Hayat zor ama seviliyorsun. Yani hakkımda her şeyi biliyorsunuz diye sordu çocuk. Evet dedi at. Ve ben yine de seni seviyorum. Ve daha çok da seviyoruz. Bana o kadar inanıyorsunuz ki ben kendime o kadar inanmıyorum gibime geliyor dedi bazen çocuk. Bize yetişirsin dedi at. Tilki aslında hiç konuşmuyor diye fısıldadı. Evet, bizimle olması güzel, konuşması da dedi çocuk. Doğrusunu söylemek gerekirse çoğu zaman söyleyecek ilginç bir şeyimin olmadığını hissediyorum dedi tilki bunu duyunca. Dürüst olmak her zaman ilginçtir dedi at. Size söylemediğim bir şey var dedi at. Neymiş dedi çocuk. Uçabiliyorum ama öteki atlar kıskanıyor diye bıraktım uçmayı. Çocuk belirtti. Uçsan da uçmasan da biz seni seviyoruz ve at kanatlarını açtı. Tamam dedi ve uçmaya başladı. Üstünde tilki, at ve köstebekle bir o yana bir bu yana koştular. Bardağın yarısı dolu mu boş mu diye sordu köstebek. Galiba bardağımın olduğuna şükrediyorum dedi çocuk. Sonra biraz fırtına geldi, rüzgar geldi. Yarını bilmiyoruz dedi at. Bilmemiz gereken tek şey birbirimizi sevdiğimiz. Ve kara bulutlar geldiğinde her zaman yoluna devam et. Etrafında rüzgarlar olduğunda ve kontrol edemediğin şeyler olduğunda, büyük şeyleri kontrol edemediğini hissettiğinde dur, bekle, bu fırtına da geçer de. Ve fırtınadan sonra yolumuz çok uzun diye içimizden geçirebiliriz. Evet ama ne kadar yol kat ettiğimize bak dedi at. Bazen hepimizi sevdiğimi söylemek istiyorum dedi köstebek ama zorlanıyorum. Öyle mi dedi çocuk. Hepimiz o yüzden burada olmanıza seviniyorum gibi bir şey söylüyorum. Burada olmanıza seviniyorum.
Seni seviyorum demek de aynısı. Hepimiz burada olmasına seviniyorum. Biz de senin burada olmanıza seviniyoruz. Yaptığımız en iyi keşif neydi diye sordu köstebek. Bu halimle yeterli olduğum dedi çocuk. Neden burada olduğumuzu anladım diye fısıldadı. Pasta için mi diye sordu köstebek. Sevmek için dedi çocuk ve sevilmek için dedi at. Yüreğimiz acıdığında ne yapıyoruz diye sordu çocuk. Arkadaşlıkla, ortak gözyaşlarıyla ve zamanı sarıp sarmaladığında mutlu ve umutlu uyanana kadar bekliyoruz. Başka bir öğüdün var mı diye sordu çocuk. Ne kadar değerli olduğunu sana nasıl davranıldığıyla ölçme dedi at. Şunu hep hatırla, değerlisin, önemlisin, seviliyorsun. Bu dünyada başka kimsenin katamayacağı bir şey katıyorsun dedi. Yuva her zaman bir yer olmak zorunda değil, değil mi diye belirtti. Ve teşekkür ederim diye ata sarıldı. Ve sonra bak ne kadar yol kat ettik dediler birbirlerine. Ne kadar yol kat ettik. Bazen yalnızca nefretten söz edilir. Ama bu dünyada hayal edemeyeceğin kadar çok sevgi var. Bu kitap dostluk hakkında, ben de dostlarım olmadan bu kitabı yapamazdım. Çoğu zaman gecenin bir yarısı bu kitabı bir araya getirmeme yardım eden arkadaşlarıma teşekkürler. Şimdi bu kitap çok etkileyici bir kitap benim için. Neden okuma gereği duydum? E, bu kitapta kendimizden her şeyi bulabiliyoruz farkındalıklarımızla. Çünkü kitaba başladığımızda bazen hayatımızda kayboluruz. İşte filmde içimizdeki çocuğun kaybolmasıyla başlıyor aslında. Ve bu bazen iyi olmuyor. Ve hatırlamamız lazım. Kaybolduğumuz yerde nasıl geldiğimiz, ne olduğumuz, ne kadar yol kat ettiğimiz de önemli. Bazen kötü olan şeyleri iyi görmek zorundayız. Çünkü geçecekler. İyiler de geçer bu hayatta, kötüler de geçer. Ve kaybolduğumuz zaman onların nehri takip etmesi gibi siz de akışı takip etmeniz lazım kaybolduğunuzda. Çünkü hepimiz kayboluruz. Ve orada kitapta yukarı çık dediğinde gözlemciye çıkmamız lazım. Yaşadıklarımıza, önümüze gelenlere karşı daha nazik olabiliriz. Çünkü bence bu hayatta herkes elinden gelenin en iyisini yapıyor. Köstebeğin çocuğundan özür dilemesinin sebebi de budur belki. Yani biz gözlemciye çıktığımızda her şeyi göremeyebiliriz ama görmeye çalışmamız bile bir görmek. Ve o zaman olmak istediğimiz şeyleri sıralayabiliriz kendimize. Çocuğun iyi biri olmak istediğini söylemesi gibi. Biz de iyi olmaya çalışırız. Hiç kimse yalancı doğmaz, hiç kimse hırsız doğmaz, hiç kimse fahişe doğmaz, hiç kimse rahibe doğmaz, hiç kimse mutsuz doğmaz. Biz yüklediğimiz anlamlara göre bunu yaşıyoruz.
İyi biri olduğumuzda iyiliğin hiçbir şey geçemeyeceğini algılıyoruz. Yani her şeyin ardında iyilik var, sessizce etrafımıza bakmamız gerekiyor. Bu kainatta bir düzen var, kabul etsek de etmesek de. Olana karşı gelsek de savaşlar neden oluyor, umutsuzluklar, aldatmalar, nefretler, intiharlar, depresyonlar neden oluyor diye sorduğumuzda hepsi bizim içimizde aslında. Sadece etrafınıza bakın. Evet, bir yerde kötü dediğiniz şeyler vardır ama güzellikler de vardır. Yüklediğimiz anlamlardır bunlar. Kaybolduğumuzda kendi akışımızı, kendi nehrimizi takip etmemiz lazım, aramamız lazım. Bazen yoldaş, bazen yol, bazen öğretmen olarak gelir. Köstebeğin yorulduğunda çocuğun kucağına alması gibi. Bazen bir yerden bir yere götürmek için yanımızda sorunlarımıza anlatacak, bize yol gösterecek dostlarımız, arkadaşlarımız, aile büyüklerimiz, öğretmenlerimiz olur. Sadece onlara izin vermemiz gerekiyor aslında. Evet, dışarıdaki yaşam bazen korkunç olabilir. Ama orada hatırlamamız lazım. Dışarıda vahşi bir yaşam var. Korkma, seni korkutmalarına izin verme. Belki o korkularımızın hayatımızın içerisinde mutluluğa yüklediğimiz anlamına getiriyor. Sadece yaptığımız her işten zevk almamız lazım. Eğer yapmak zorundaysak. Biz her şeyin kendimiz için dahil sadece dışımızı görüyoruz. Ama kendi içimize bakmıyoruz, başkalarını yargılıyoruz. Ne yaşarsak yaşayalım, üzerinden bir gece geçmesi benim için iyidir. Hep bunu yaparım. Kötü ya da iyi, ne olursa olsun bir gece bekleyin derim. Çünkü onda verdiğin tepkiyle sonraki verdiğin tepki aynı olmayabilir. Sebebini görebilirsin. E, ve biz daha az korksaydık hayatımızdan, yaşayacaklarımızdan, korkularımızdan, çok hayallerine kulak vermiş olmayı dilemeliyiz. Yani soruyorum size, sizin hayaliniz nedir? Belki evdir, belki eştir, belki uyanmaktır. Ama kendinizi evsiz hissetmeyin. Bakın içerisinde ait olduğunuz ev neye benziyor? Emin olduğunuz bir eviniz var mı? Hepimizin bir eve ihtiyacı var. Bu bazen bir nesne olabilir, bazen bir kişi olabilir, bazen bir anı olabilir. Bu kitap bunu gösteriyor bize. Karşımıza duyguları aç insanlar çıkabilir. Bizi kırabilir, incitebilir. Çocuğun, köstebeğin karşısına tilkinin çıktığı gibi. Ama sonra iyi arkadaş olabilirsin. Çünkü hiç kimse katil, zalim olarak doğmaz. Dünün mazlumları bugünün katilleridir. Hayatımızda incinen, kırılan, yaralanan insanlar ve yaralayan insanlar ve yaraladıklarınız hep olacaktır.
Ve bu bazen bizde onları açığa çıkaracak, bazen onları da bizde açığa çıkartacak. İşte burada asıl farkındalık, bize zarar vermek isteyen insanların başlarına kötü şeyler gelebilir. Tilkinin tuzağa düşmesi gibi. Ama biz bu görüntüde oh mu diyeceğiz, ne tepki vereceğiz önümüze çıktığında ona bakmamız lazım. Düşünün, şimdi hayat size zarar verebilir. Kişilerin hayatınıza ambargo koyan şeylerden dolayı durabilirsiniz. Ya da size zarar veren kişilerin düştüğü durumları görüp daha fazla kötü şeyler yaşadıklarını da görebiliriz. Öfkelenebiliriz, ağlayabiliriz ama akışa güvendiğimizde bize kötülük yapanlara da yardım edebiliyoruz. Hani derler ya, düşene de bir tekme atma. Zaten atılan atılmış. Tilkinin düştüğü tuzaktan köstebeğin ipi kemirerek kesmesi gibi. Bunu yapabilecek gücümüz var mı, ona bakmalıyız. Bir yerde yardım istiyor muyuz? Yardım isteyebilecek gücümüz var mı? Olaylara nasıl tepki verdiğimiz çok önemli özgürlüklerimiz. Yani ya kızmayı seçersiniz ya kalkmayı. Yaşadığımız şey düşme olabilir ama bunu da eğlenceli hale getirebiliriz. Çünkü olan oldu. Köstebeğin nehre düştüğünde o tilkiyi kurtarmasında yüce gönüllülüğünü görürüz ama ilk zaman tilki kötü gelmişti. İşte yaptığımız her eylem bizim karşımızda geliyor. İyi ya da kötü fark etmez. Başımıza gelen kötü şeyler de bazen bizim için iyi olabiliyor. İnsanların kötü davranışlarının nedeni, bu kitabı okuduktan sonra anladığım şey, kendilerine yetemediklerini ya da fazla yettiklerini düşünmeleri aslında. O yüzden biz bazen hayatımızda kayboluyoruz. Hepimiz kaybolmuş hissediyoruz. Evimizi istiyoruz, ağlıyoruz. Evimiz sıcak geliyor, dışarısı soğuk geliyor. Ama hayatla aramızda ışıklı, güzel, sıcak şeyler var. Bazen olduğumuz yerde kalırız, ilerleyemediğimizi düşünürüz. Bazen kaybolduğumuzu düşünürüz ama bu böyle olduğu anlamına gelmez. Sadece önümüzdekini takip edip işaretlere bakmamız lazım. Hep özel ve farklı şeyler yapmanıza gerek yok. Sadece takip etmeniz yeter. Sadece ileriyi bulmanız yeter. Özgür olmak ve bazen hayatla oynamak bunu gerektiriyor. Yaşattığımız eylemlerimiz bize bir şekilde geri dönüyor. Olanlar kainat karşısında ayna olarak bize geri getiren bir evrende yaşıyoruz. Evet, hepimiz bu kainatta küçüğüz ama büyük farklar yaratabiliriz. Hepimiz evimizi arıyoruz aslında. Üzerimizdeki yükleri atmamız lazım. Bu nedenle bırakın gitsinler. Yoksa düşeriz onları taşırken, yürürken.
Hata yaptığımızda kaçıp gitme eğilimimiz bundan dolayı. Ama aslında en çok kendimize zarar veriyoruz bu hayatta. Yalnız kalmak istiyoruz, kendimizi cezalandırıyoruz. Gözyaşlarımız boş yere akmaz ama hatırlamamız lazım. Atın da dediği gibi bize gücümüzü gösterir, zayıflığımızı göstermez. Kendinize inanmak zorundasınız. Bu yüzden bu kitabı okudum. Gelişeceğiz, ilerleyeceğiz, dönüşeceğiz, birleşeceğiz. Hayat zor ama sevildiğimizi bileceğiz. Kendimizi mutlaka sevmemiz gerekiyor. Bazen birileri konuşmasa da onun varlığını hissetmek güzel. Dürüst olmak her zaman güzel. Ve söylediğimiz en cesurca kelime mutlaka düştüğümüzde yardım istemek olsun. İmdat. Yardım istemek vazgeçmek değil. Vazgeçmeyi reddetmektir diyordu at. Bu yüzden önemli. Yardım edin. Bazen sevdiğimizi söylemek zor geliyorsa bakıp sarılmak, onunla olduğuna memnun olmak, köstebeğin dediği gibi bunları da söyleyebiliriz. Kötü ve zor şeyler yaşadığımızda, olaylar kontrolden çıktığında sevdiklerimize sarılmamız lazım yalnız kalmak yerine. Yaşadığımız her neyse geçecek. Gideceğimiz yola geldiğimizde, kastettiğimizde, durduğumuzda sadece dönüp geriye bakın. Bu zamana kadar geçmez dediklerin geçti, bundan sonrakiler de geçecek. Bazen aklımız bize oyun oynayabilir, yetersizsin, değersizsin gibi. Bunlar senin iyi olmadığın anlamına gelmez. Herkese söyleyemediğimiz şeyler olabilir hayatta. Kendimizden bile sakladığımız şeyler olabilir. Etrafımızda bizi kıskanan insanlar olacak. Ama siz kendiniz olmayı bırakmayın. Hayatınızda kendiniz olmanızı sağlayan insanlar da olacaktır. Kendiniz olduğunuzda sizi seven insanlar da hep olacaktır. Ama en önemlisi siz kendinizle beraber olmanız lazım. Ve her zaman hatırlamanız lazım. Kendiniz yeterlisiniz. Sadece olmanız gerektiği gibi olun. Ve kitabında dediği gibi ev her zaman bir mekan değildir. Ve son olarak evinizi gördüğünüzde tanırsınız ve bilirsiniz. Amalarınız olmaz. Sevmek, sevilmek için hep buradayız. Sadece hatırlamamız lazım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşünceye dek iyi ki varsınız.